sekiz bin dört yüz U C'miz var. Çok bir U C değil. Onda yeni gördüğünüz yeni gelen M dörde basacağız hocam. Bunu değiştirmem lazım ya. Poçinki boştu. Bir de buradan dönüşünden bakalım. Belki Poçinki doldur. Güzel. Arkadaşlar selam, ben Doğukan Buny. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna daha hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Canlar biliyorsunuz sıralamadayım. Şu anda sıralamam yüz yirmi dokuz. Bir videoda yüz on oluyor, bir videoda yüz yirmi oluyor. Bunun sebebi tabii ki yediğim eksiler artılar. Bir de bu sıralar genel tadilat, odayı değiştiriyorum vesaire. Çok fazla oyuna odaklanamıyorum. Çok fazla video da çekemiyorum. Onun için birazcık eksi artı, çok fazla rank önem veremiyorum. Neyse sözü uzatmayayım. sekiz bin dört yüz U C'miz var. Çok bir U C değil. Onda yeni gördüğünüz yeni gelen M dörde basacağız hocam. Çıkarsa dört seviye muhtemelen yapamayacağım ama olsun, en azından inşallah çıkartmayı deneyeceğiz. Seriden açacağım, sonradan maça geçeceğiz hep beraber. Haydi bakalım, bismillah, şansımız bol olsun. Let's go. En seriden geçiyorum arkadaşlar açmaya. Önce bir taktik var. Herkesin denediği, Barış'dan mezarcısına bilmem kimle herkesin denediği bir taktik var. Önce günün ilkine basıyorsun, iptal ediyorsun, sonra U C'ye giriyorsun, çıkıyorsun, sonra bir tane onlu vuruyorsun. Taktik buymuş. Deneyelim görelim bakalım. Bir de tek atıyormuşum.
Tabii efendim.
Anana avradını ne iyi olur var ya. Ne verdin? Bir de tek atıyormuşum. Hocam boş geçti ya. Ah be. Keşke boş geçmeseydi ama olsun. Ben seriden bir onlu daha vuruyorum sizin için. Yapıştırdım geldi. Çanta. Aa, bunlar var ya süreliymiş. Ben süresiz çıksa ne güzel olurdu ya. Oo, bayağı klasik sandık verecek herhalde. Devam. Şöyle bir tane animasyonu geçişe vurmak istiyorum. Elimden geldiğince seri açacağım. Ay güzel güzel, olur olur.
Olur olur, yeriz yeriz.
Ama bir materyale ne alınıyor bilmiyorum. Neyse önemli değil. Seriden açıyorum. Sizler de sıkılmayın. Biz de hemen bundan sonra maça geçelim. Çok fazla videoyu da uzun tutmak istemiyorum. Bir tane daha vurdum geçli. Hiçbir şey çıkmadı. Güzel. Animasyonu geçi kapatalım. Bir tane daha seriden vurayım. Bunun bu arada açılma animasyonu hoşuma gitti ya. Abi hep bir günlük veriyorsun. Şunları versene şöyle çok günlü, süresiz müresiz bir şeyler. Çok günlü de nasıl oluyorsa. Yapıştırdım bir daha. Dön dön dön. Güzel bir şey ver ya. Hadi hadi. Aha bir tane daha parça verdi. Çok iyi. Yanılmıyorsam üç parça yapınca M dördü alabiliyorduk değil mi? Ödülleri al. Aynen üç materyali üç parçayı alabiliyormuşum ya. üç parçaya güzel. Bir tane daha vurdum. Hadi bir tane daha parça ver kanka. Abi hep bir günlük bir günlük veriyor ya. Şu kalıcı şeyi istiyorum bu arada, şunu. Neymiş ismi? Kaykay. Kalıcı kaykay istiyorum. Güzel gözüküyor. dört bin altı yüz U C'miz kaldı. Ben bir tane daha vurdum. Hocam süresiz ver, kurban olduğum ya. Ver süresiz şunları, mutlu olalım. M dördü verirse çok iyi olur. Direkt iki tane materyal alırız parayla. Gelsin bakalım bir yonlu daha. Gümüş kuru kaykay bir günlük uzak. Aha geldi vallahi, şey geldi. Parça geldi. Güzel. Hemen almayacağım parçayla bu arada. Bekleteceğim biraz, belki son U C'lere yakın bir tane M dört verirse parçayla materyal alırız. Yapıştırdım abi, devam. İyi iyi. En azından M dördü aldık arkadaşlar. Ona mutlu oldum. M dört kalsın. İleride bir gün paramız olursa yükseltiriz onu da ya. Bir tane daha yapıştırdım. Ver hocam ver. Bize para ver, M dört ver, kaykay ver, bir şeyler ver yani. Tamam. Şimdi videonun başında söylediğim taktiği tekrar deniyorum. Bir tane birinci bilet, sonra U C alma yerine gir. Buradan animasyonu geçe tıkla. Vur babacım onlu.
Ay! <laughs> Çok güzel, tamam. İyi iyi. Güzel oldu. Oha, burası da bayağı ilerledi. Bu ne? Süsleme. Gerek yok abi. Buradan ne veriyor? Çerçeve. E buna da gerek yok. Buradan ne veriyor? Bomba. Buna da gerek yok. Buradan ne veriyormuş? Materyal veriyor. Burada da parça veriyor. Tamam abi, onları zaten alamayacağız. Aa, yüz elliyi belki alabilirim. Yapıştırdım bir tane daha onlu. Bu da boş geldi ya. Tamam, geç abi geç. Artık son onlarımızı vuruyoruz arkadaşlar. Bundan sonra bir tane daha vuracağım ve bitiyor. Uy, uy, vallahi bir tane daha parça verdi. Çok güzel oldu la. Geç abi bununla. Şimdi sekiz yüz altmış dokuz parçacığım kaldı. Ben şuradan hemen bir tane materyal almak istiyorum. Kalsın cebimize. Neredeydi o ya? Aynen, beş yüz altmış U C'ye bir tane materyal alalım. Kalsın cebimizde. Benim hiç materyalim yoktu. Artık son U C'lerimizle şöyle tekli tekli vuracağım. Belki bir şeyler çıkar. Animasyonu geçe bastım. Vur babacım. Vur gelsin vur. Belki yani bir tane daha materyal çıkarsa iyidir. Vermedi. Şöyle geçi kapatıp bir tane daha vuruyorum. Bu da boş çıktı. Bir tane daha. Son bir zaten son bir tane altmış U C'm kaldı. Aa, materyal var, çok iyi. Bir ufak şanslıydım sanki. Bence sekiz bin U C'ye göre birazcık şanslıydık. Ben hemen şuradan M dördü de alıyorum hocam. Haydi bakalım, hayırlı olsun arkadaşlar. Onun yanında iki tane de materyal koyuyorum cebime. Mis gibi. Tamam, dört tane de materyallerim vardı sanki.
Kıyor bu akşam maşallah.
Şuradan silah yükseltmeme gerek var mı ki ya? Yok bence. Şu an yapsam yapsam iki seviye yapabiliyorum. İleriki videolarda da eğer U C'miz olursa, paramız olursa buna basarız. Yükseltiriz. Sizleri seviyorum. Şimdi maça geçelim. Let's go. Haydi bakalım, bismillah. Var mı hocam gelenlerimiz? Oy oy maşallah maşallah.
Tamam.
Soldaki merdivendeyim beyler. Biriniz alttan girin. Allah'ım inşallah silah çıkar. Amin. Çıktı mı? O ne? Mini. Eyvah eyvah. Mini bir silah değil ki ama ya.
I got supplies. I need a weapon. I got supplies.
Abi kontrollerimin yerini değiştirmem lazım.
Malzemeler bende.
Watch out.
Bot var, onu vuracağım. Ya reload at.
Malzemeler bende.
Silah reload atmıyor. Tamam. Kontrollerimin yerini değiştirmem lazım ya. Kilimi çaldı değil mi o? Bak bak bak, D B S var.
I need a weapon.
Sen o D B S'i bana ver, ben şuranın içinden bir geçeyim seride. Beyler bir saniye sakin kalın. Geliyorum geliyorum, düşme.
Düşman görüldü.
Aga be. Üste mi girdi o? Bomba da yok ki.
Help! Someone has been here.
Bu tarafta da var ya. Bunda mıydı ki örümcek acaba? Aa, örümcek bunda, tamam.
Thank you.
Bende molotof da var, bomba da var. O sol taraftakileri oynayacağım şimdi. Hocam bir molly. Şöyle birazcık uzağa attım. Patla be Johnny. Hadi.
Öldü.
Aha.
Ah be toprak, ah be toprak, ah be kankam. Birazcık kaçırdım ama iyi çözdük. Güzel. Burası temiz herhalde. Bir seriden rush'a gidelim beyler. Tamam, sen oradan bulursun abi ya.
İşaretli.
Ogi, siz Uaz'a geçin kanka, gel bırakayım seni.
Watch out!
Ben de buggy ile direkt çıkayım. Buradan Toki'ye Moki'ye ne var ne yok her yeri rushlayalım hocam. Ad Araba mı geldi?
Araba geldi.
Geliyorum abi, geliyorum geliyorum geliyorum.
Bir araba geldi. Görmedim. Görmedim. Sadece araba geldi.
Tamam, okey. Okey, ben direkt şuradan bir yukarı çıktım. Bu arada ben de görmüyorum adamları. Ortada falan değiller galiba, çatılardan oynuyorlar. Aha, sağ arkada birisi var. Bot bu. Tamam, okey. Çözdüm. Öl kanka. Bir tane daha var. O da baygın. Hmm. Şimdi bu Johnny nerede ya?
Düşman görüldü.
Bot geldi.
Bir tane daha mı? Aa, burada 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 aşağıda.
Bir tane daha var.
Watch out!
Tam altında.
Tamam, geliyor bana. İçeride mi?
Someone has been here.
Köşede yatıyor.
Tamam.
Help!
Ah be kankam. Ah be kankam. Az daha zorlasam belki bir ve dört atacaktın ama.
Tabii efendim.
Atladım ben buggy'ye direkt rush abi. Devam devam. Hiç durmayalım. dokuz killim var. Belki bir otuz kill gelir bu maçta.
Thank you.
Yine adam geldi.
Düşman görüldü.
Duydum zıpladı ama nereye geçti abi o? Muhtemelen biraz öncekiler kaç.
Köşede duvarda herhalde.
Dur bakayım şimdi. D B S'de de mermi az kaldı ya. Neredesin ha? Pusucu. Hocam bu nereye gitti? Arabanın içinde mi la yoksa? Bomba attı. Bak mı yapmış bu?
Ha burada burada. Burada burada.
Düşman görüldü.
Ay yazık ya.
Aga be. Kurban olduğum. Hadi gidelim, devam. Abi arabam yandı, bana ne oldu ya? Neyse, bu arada size ben de şunu da anlatayım arkadaşlar. Ee, sürekli isim değiştirmemin sebebini bazı arkadaşlar yorumlara yazıyor. Sözde rank kasıyorsun ama hep farklı hesaptasın diye. Hep farklı hesapta değilim. Aslında hep aynı hesaptayım. Sadece ismi değiştiriyorum. Bunun sebebi de yayınlarda böyle adam vurduğum zaman solda çıkıyor. Doğukan Buny adam vurdu, Doğukan Buny adam vurdu diye. Millet hemen o ismi görünce geliyorlar abi, yayına bakıyorlar. Neredeyim? Pochinki'deyim. Hemen gelip beni vurmaya çalışıyorlar. Eksi yedirmeye çalışıyorlar. O yüzden beni tanımasınlar, Doğukan Buny olduğumu bilmesinler diye sürekli ismi değiştiriyorum. Bilginiz olsun. Yani farklı hesapta değilim. Hep aynı hesapta rank kasıyorum arkadaşlar. Bir şey değil mi? Pochinki'nin girişinde birileri vefat etmiş beyler. Galiba kimse yok. Yok yok. Ya bilmiyorum, ayak sesi ayak sesi yok. Kapılar da kapalı ama biz direkt Toki'ye gidelim ya. Sanırım buralar bomboş. Devam hocam. Skull'u araba kapatmış. U A Z kapatmış. Ben bir Toki'ye bakacağım. Toki'den de Skull'u basarız artık. Aa, Toki'de var.
I need a mag.
Aslan'la Skull'a girecekler galiba bunlar. Aslan'la bir yere rushlıyorlar ama. Nereye rushlıyorlar bilmiyorum. Dur. Aa evet evet, Skull'a giriyorlar. Skull'a giriyorlar. Bunlar Aslan'dan indiği gibi essem ne iyi olur diyecektim de bunlar da gitti ya. Baygın o. Kitleyim. Tamam, sakin kalın. Diğerleri yukarıda.
I got supplies.
Çatıda da var. Dikkat dikkat dikkat. Bu uzaktaki nerede ki ya? Çok iyi.
Hadi lan. Odaya gir.
Abi uzaktaki nerede ya? Onu ben niye göremiyorum?
<clears throat> Kayada var da.
Help! Marked a location.
Oha lan. Beni kim vurdu?
Nereden vurdu? Dibimizde bir yerde adam yatıyor herhalde. Ben anlamadım. Seni yakından bir yerden vurmadı mı biri?
Boğazın dibinden vurdu herhalde.
Hayır.
Ben de Uaz'ın dibinde bir yerde aldım sesi ama. Aha gördüm. Oğlum ne yapıyorsun orada ya? Şimdi bu diğerini beyler, bu school'un içinde birisi daha var. Onun dışında uzakta kayada mayada bir yerde var. Smoke atmış gördüm.
<clears throat>
Çık da seni oradan bir vurayım ya. İki saattir darlayıp duruyorsun. Neyse ya, gidelim, bunlarla uğraşmayalım bence. Yani ne yapacaklar belli değil. Ben atlıyorum bagime, çıkıyorum. Aha tepede. Oy. iki üç buggy bunlar. Hepsi bir geliyor. Dikkat dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. Bunlar sıkıntı yaşatacak tipten ha, kalabalıklar. Yeşilin çatıya çıktı biri. Diğeri de oraya gitti. Bombam var, bir tane bomba deneyeceğim. O kit dönüyor şu an orada. Hadi bayıl lan. Aşağı mı kaçtı o?
Arkaya, arkaya kaçıyor.
I got supplies.
Birisi daha aşağıda. Aşağıdakini bir çözüp geliyorum.
İçeride var.
Şeyde lan.
İçeride, içeriye dikkat edin.
Aşağı düştü.
Abi şu yap. Ne pusucu adamlarsınız siz ya. Bekle, bitirme. Bitirme, bitirme, bitirme. Arkadaşı kurtarmak için çaba gösterirdi en azından, uğraşmazdık bir daha. Yani bu çatıya çıktı. Okey. O school'un içinde birisi var, onu bir çözelim.
İki bunun
Tek kişi yatıyor, pusuyor orada ama.
Merhaba Mülayim abi. Merhaba canım.
Çatı atladı.
Help! Help!
Ya benim de yediğim bir çocuktan.
Yine gittik pusucu öldük ya, ben kafayı yiyeceğim. Adam güzel oyuncu bir de yani. Kötü bir oyuncu da değil belli yani.
Canı
Şimdi buraya gelirken Pochinki boştu. Bir de buradan dönüşünden bakalım. Belki Pochinki doludur. iki üç adam da oradan vurursak güzel olur hocam. Solda drop var. Drop'a doğru gidelim mi bir? Aha adam var, adam var. M K sıkıyorlar. Kaldım burada.
Marked a location.
Burada. Canı az ya.
Paraşüt paraşüt paraşütten düşüyor. Paraşütten düşüyor. Sağa bak.
Evet.
Gördüm.
Paraşüttekinden kan çıkıyor hasar yani. Yani bir abi altında. Ha, üst katta da var ama.
Benim altımda var ya. Tam altım. Bana bir gelin hadi.
Help!
Burada yok mu adam?
O kaçtı canım.
Aa, bu beni ilk vurandı. Dur. Beyler. Sakin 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 hocam, sakin. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Bu, bu şeyde de pusuyordu.
Thank you.
Burada da pusmuş. Bırçı. Git pusmadan oynamayı öğren ya deli. Güzel oyuncusun oğlum, pusma, niye pusuyorsun? Yolun karşı çatısında var. O çatıdaki adamın sadece Scarlet'si var. Kaskıyla de bir.
Şu an altında. Aa, yerde Doğukan burada.
Düşman görüldü.
Dışarıda.
<laughs> Ah be kankam. Ah be Johnny'm. Devam devam devam. Direkt gidelim ya. Nerede adam varsa alalım. En azından bir yirmi yirmi beş kilo yapalım arkadaşlar.
M G üç sıktı biri sanki.
M G üç mü sıktı? Tamam, oraya oynayalım. Vardı ya, doğru. Uzaklarda zaten ses vardı da. Tam yerini bilmiyordum. Bir oraya dolanalım bakalım. Allah Allah. Neredeler ki? Burada fightlamamışlar ya. Biz dolanalım. Bunları çok aramaya girmeyelim. Aa var var var. Sol tepe, sol tepe, sol tepe. Pochinki tepe beyler. Direkt şuraya bir dolanın bakayım hele. Size zahmet.
Watch out!
Oğlum dört kişiler. Tamam güzel. O şuradakini kim çaldı benden? Şurada biri biri benden çaldı ama
Watch out!
Ben.
neyse neyse. <laughs> Ben diyor bir de Bırçı'yı.
Groza var Doğukan burada.
Düşman görüldü.
Sonra zaten çok da bir adam kalmadı. En seriden böyle dolanalım, vuralım, bitirelim hocam maçı. Aslan var.
Bak geliyor Doğukan arkamda.
Watch out! Help!
Canı bir ya. Dokunsanız ölür. Ah lan. Onu da vursaydım iyiydi.
Thank you.
Ben adamların önünü keseyim dedim. Kulübeye çarptım.
Ha bu evlerde var.
Adamlar benim önümü kesecekti.
Mavi evde.
Mavi evde mi adam? Aa gördüm gördüm gördüm.
En az iki.
Şeyin üstüne çıkıyor bırçı. Bilmiyorum şu an videoda gözüküyorum ama aynen
Marked a location.
Çıktı.
tam aynen onun üstüne çıkmaya çalışıyor bırçı.
Ha düştü.
Bekle geliyorum. Onun direkt tepeden patates ederim bence ya.
Bilmiyorum ki çatıda iki kişi geziyordu bunlar.
Allah Allah.
Ya da başlamıştır.
Kanka artık bir sıksan mı bir şey mi yapsan? Ne bileyim. Yani adam hala bekliyor. Neyi bekliyorsa bilmiyorum. Sabırlı ama. Bak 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 bak. Tamam, bu bayıldı. Biri daha pusuyor olabilir. O ne lan? U M P'si mi sıkıyor?
Ben.
Tamam. Ev bir dolaşalım istiyorsanız. Üst katı. Allah Allah. Bunun içinde misin ha yoksa? Burası da boş. Oyun artık öyle bir duruma geldi ki valla pusan insanlar arıyoruz ya. Pusmasalar bile arıyoruz. Ha fişek atmışlar. Biz mi attık onu? Ya dur dur tepeye doğru dolanacağım. Ben bu çocuğu vururken tepeye bakıyordu. Belki arkadaşı burada buralarda olabilir. Burada araba var. Araba durmuş. Adam var mı yok mu bilmiyorum ama araba durmuş. Allah.
Kanka ya oğlum, Allah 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 Allah. Bahsettiğim muhabbet bu arkadaşlar vallahi. Fatih Ligi'ndeyiz ama yani bu insanlar her yerde pusuyor. Her ligde pusuyor, fark etmiyor. Böyle de pusuyor olabilirler. Buraya bir bakacağım. Hayır öyle bir şey ki adamlar ne kadar az insan kalsa da evlere bile girmiyorlar abi son alanda. Dışarıda yatıyorlar hiç. Aha buldum. Oha. Güzel. <laughs> Garibim ya, yatmış öyle. Tekte de ezilmedi. Nasıl oldu anlamadım. Hızım yavaştı galiba. Peki diğerleri nerede? Kanka Allah aşkına çıkın da. Vallahi sıkıldım. Yemin ederim sıkıldım artık aramaktan. İki kişi kaldı. Nerede yılanlıyorlar Allah bilir ya. Şöyle yukarıdan yukarıdan baksam yine gözükmüyor ki kimse, ben anlamadım. Bak alan dışından alana koşuyor ya kanka. Senin önünü kim kesti kurban ol. Aa. Ben mi vurdum onu? Kilim geldi mi? Bir şey diyeceğim. Benim kilim geldi mi? Dur tamam, solda ismim gözüktü ama kilim kaçtı? Benim şu an hala yirmi birde. Kayıt tekrarından bakacağım. Hep beraber bakıyoruz.
Çığlık attım. Evin geziyorum.
Aa bak yirmi bir kilim vardı, yirmi bir kilim var yine. Ben vurmuşum bir de adamı. Nasıl böyle oldu ya? Adım boşver vurdu solda. Benim adım da adım boşver. Ben vurdum. Ama kilimi saymadı. Oğlum bana kill yazmadı oyun ya. Dur bekleyin, geliyorum sakin. Nerede o, evde mi?
Dışarıda takılıyor. Evin üst katında yatıyormuş.
Tamam. Ben direkt üst kata çıkıyorum o zaman. Hala tarıyor bir şeyleri. Bak finish atma. Finish atma. Allah belanı vermeye kanka ya. Yani. Şunu vurun kanka. Win vermeyin bu çocuğa. Heh, aldın win'i. Şu anda sıralama bir oldun kanka. Helal olsun. Bir buçuk gün boyunca yat. Düşür finishte. Helal olsun. Eline sağlık tabii. Çok da bir şey demeyeyim ama. Neyse canımız sağ olsun. Benim bu arada bir kilimi saymadı. Nasıl böyle bir şey oldu ben anlamadım ya.
Hocam ben helal etmiyorum hakkımı.
Neyse bunu bilenler varsa yoruma yazsın. Yirmi bir kill üç bin üç yüz hasar. Artı kaç aldım hatırlamıyorum. Winlemediğim için birazcık kısmıştır onu ama canımız sağ olsun arkadaşlar. Hemen sıralamamı da göstereyim. Sıralamamda gördüğünüz gibi yüz yirmi dört, ilk yüze çok çok az kaldı. Bundan sonraki videolar muhtemelen bir vs dört gelir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Yeah. Uh. Yeah, yeah, yeah.